Mi? Herkesi çağırın. Bu gerçek bir evlilik.
Önce onu buradan çıkarın. Hadi kovun şunu.
Hayır baba. Riya ile evliliğimiz gerçekleşene kadar o... Riya'yı nereye kapatmıştın? Depoya mı? Evliliğimiz yapılana kadar o depoda kalacak. Neden hepiniz burada duruyorsunuz? Gidin hazırlıklara başlayın hadi. Amca lütfen. Sen de pederi ayarla.
Canvi ile Bumi'yi serbest bırakın. Bu evlilik artık kesinlikle olacak.
Ne yapıyorsun sen Rajeev? Aklını mı kaçırdın? Düşünmüyor musun?
Evet, ben delirmiştim hala. Şimdi aklım başıma geldi. Hepinizden hazırlıklara başlamanızı rica ediyorum. Ben nikaha kadar onu depoda tutacağım.
Güzel. Evlenmek için benden daha çok acele ediyor. Kuhu'nun sihri de işe yaramadı.
Bu kızın bir daha buraya gelmesini istemiyorum.
Ben Riya ile evleninceye kadar sen burada kalacaksın Kuhu. Bu depoda duracaksın. Anladın mı beni? Bu depoda.
Rajeev, sana doğruyu söylüyorum. Asıl suçlu Riya.
Bu evlilikten sonra Çandel ailesinin çöküşü başlamış olacak.
Ne oldu? Öfkeli misin? Neye? Şu Rajeev'e mi? Şöyle yapalım. Bu silahı al. Ve gidip onu vur. Vur onu. Vur onu.
Ne diyorsun sen? Neden öldüreyim? Neden öldüreyim? Öldürmeyeceğim. Neden Rajeev'imi öldüreyim ki?
Ama ben onu öldüreceğim. Ben vuracağım, hapse sen gireceksin. Çünkü bu tabancada senin parmak izlerin var.
Aç kapıyı! Aç kapıyı! Aç kapıyı! Aç kapıyı!
Bu çok yanlış.
Şşş. Eğer bir şey söylersen vurulacak. O yüzden sessiz ol. Hiç merak etme. Her şey yaptığımız plana göre gidiyor.
Düğün değil, ölüm. Bugün Rajeev Chandel'in ölüm haberini istiyorum.
Alacaksın. Mutlaka alacaksın.
Şimdi nikah için gelinle damat ayağa kalksın. Böylece nikahımız tamamlanmış oldu. Bugünden itibaren karı kocasınız.
Hadi hayırlı olsun. Tebrikler, tebrikler.
Tebrik ederim. Yeni kıyılan bu nikah için hepinizi ayrı ayrı tebrik ederim.
Nikah değil. Bu bir felaket.
Felaket.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsa çok iyi yapıyor.
Riya?
Bu Riya ise o zaman...
Öyleyse Rajeev'in yanındaki kim? Kuhu.
Kuhu yenge.
Buna nasıl cüret edersin? Nasıl yaparsın?
Bırak onu. Kuhu'nun elini bırak diyorum sana Riya. Asıl sen benim Kuhu'ma bunları yapmaya nasıl cüret edebildin? Numarayı bırak artık. Gerçek yüzünü hepimiz biliyoruz.
Bak şuna.
Şimdi kendisi yeni bir plan yaptı ve siz evlendikten sonra Rajeev'in ölümünü Kuhu'nun üstüne yıkacak.
Rajeev veya Dev Narayan Chandel konusunda ne yapman gerekiyorsa yaparsın.
Şuna bakın.
Önce benim Rajeev'le evlenmemi beklemen gerek. Bırak önce Bayan Rajeev Narayan Chandel olayım. Ondan sonra kimi öldüreceksen öldür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.